Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber açılmayan C D, D V D sürücülerimizin C D sürücülerini açmak. Normalde açma tuşuna bastığımız zaman C D sürücümüz, evet, C D'mizi çıkardı. Kapattım. Kapattı. Evet, bazen bu durum gerçekleşmeyebiliyor. Açma tuşu görevini yerine getirmeyebiliyor. Bu gibi durumlarda elinizde herhangi bir toplu iğne ya da, e, ataş varsa açıp şurada açma tuşunun olduğu yerde hemen küçük bir tane delik var. Oraya onu hafifçe bastırdığınız zaman evet, C D sürücümüz yine çıktı. Gördüğünüz üzere buradaki deliğe elimizdeki ataşla veya toplu iğne ucuyla hafif bastırdığımız zaman C D sürücümüz dışarı çıkacaktır. Evet, siz de bu ve buna benzer videoların çekimi için kanalımıza abone olup bizleri destekleyip videolarımızı beğenebilirsiniz.